Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft CraftRise'ı One Minecraft'ın çıkarttığı 1x1 texture pack'le oyun oynamayı deneyeceğim. İsterseniz videoya geçelim.
Real one must do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it.
Arkadaşlar birinci partla karşınızdayım. Hemen oyuna geçelim. Ne olarak başladım bilmiyorum. Hemen alalım. Pack'ten bu arada arkadaşlar ikinci partta bahsedeceğim. Eşyalarımızı alalım hemen. Hatta biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bu pack bu arada One Minecraft'ın pack'i arkadaşlar. Açıklama linkinden pack'in indirme linkini bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar boyutunu da sonraki part söyleyeceğim. Şok olabilirsiniz. Sıkıştırılmış rar. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım, hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar pack'in boyutu 1.5 MB arkadaşlar. FPS'inizi boostluyor mu? Tabii ki de bayağı boostluyor. Normalde ben videoda olmasam şu anda 1000 FPS falan alırdım. OBS biraz zorladığı için bilgisayarım biraz düşebiliyor. Hemen ortaya gidelim. Gel buraya. Hayır. Şöyle koymak istiyorum. Tamam. Hemen seni de.
Yok amına.
Evet arkadaşlar, 3. partta karşınızdayım arkadaşlar. Dediğim üzere pek böyle gördüğünüz gibi. Böyle FPS boost pack'larda genellikle 1x kullanılıyor arkadaşlar. Yani 1x dediğim sadece bir renk kullanılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Adamlar kırma efektini bile yapmamış, göremiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Hemen. Ender Pearl alacağım. Elimde kılıç yok. Ben niye kitabımı unutuyorum? Neyse. Neredeler? Aslında okla kanserlik yapabilirim. Hemen. Ha tamam, olta da çıktı, tamam tamam. Aşağı atabiliriz herhalde. Kimse gelmedi ortaya, çok iyi. Hemen şuradan ilerleyelim. Agam neredesiniz? Bu part bu arada benim her şey çıkmadı. Her şey çıkmadı. Tamam, güç bir yayımızı da bulduk ama kılıç çıkmayacak herhalde. Yok, kılıç çıkmıyor. Öldük öldük. %100 öldük.
Hayır. Hadi. Ya aga be. Neyse arkadaşlar, isterseniz ufaktan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle texture pack videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Real one must do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it.